Gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Sensiz geçmiyor bu akşamlar. Gönlümde dinmiyor arzular. Kavuşmak istiyorum, sarılmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar. Şimdi. Beni bu akşam ağlatsın. Bir daha. Bir dilek gibi gizliyorum senin sevgini. Bir dua gibi, bir dilek gibi gizliyorum senin sevgini. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, var olun değerli konuklarımız, şeref konuklarımız, saygıdeğer konuklarımız. Öncelikle Bilecik Belediye'mizin bu sosyal etkinlik çerçevesinde bir halka hizmet olarak düşündüğü bu konserler dizisi, bu gösteriler dizisini candan desteklediğimi ve de takdir ettiğimi huzurlarınızda belirtmek istiyorum. Halka hizmet budur işte. Evet, bizleri sizlerle buluşturmak, bu tür sanatsal etkinlikler, yani bu etkinlik olmasa biz sadece televizyonlardan sizlerle bu karşılıklı sanal ortam diyelim, pek doğal bir tarz değil, değil mi efendim? Bir beyaz cam, arada kilometrelerce mesafe var. Ama şimdi aynı havayı soluyoruz, aynı atmosferde bulunuyoruz sizlerle ben, değil mi efendim? Böylesi daha güzel, değil mi? Söylemeye gerek yok. Böyle canlı canlı, tabii buna vesile olanlar özellikle belediyemizin Sosyal İşler Müdürümüzle etkinlikler, evet Sayın Başkanımız da hoş geldiniz diyorum. Bakın sizi kapıda karşılıyorum Sayın Başkanım. <laughs> Evet, hoş geldiniz, sağ olun.
Evet, en büyük alkışı Sayın Başkanımıza. Evet, tam da sizden bahsediyordum. Ben de bu tür etkinliklerin ne kadar önemli olduğunu vurguluyordum. Bu sanatsal etkinliklerin çok değerli olduğunu ve de bunu candan desteklediğimi, keşke bütün belediyeler bunu yapsa. Sizin yaptığınızı hepsi yapsa, değil mi efendim? Evet. Bizim ana sistemden bizim kolonun, bizim kanalın baslarını biraz kısabiliriz. Baslarını alalım. Evet, bu güzel ortamda tahmin ediyorum muhteşem bir gece yaşayacağız. 2 sene önce burada verdiğimiz konser müthiş güzeldi. Ben hala dün gibi hatırlıyorum. Konser sonrası oturmuş sohbet etmiştik. Bilemiyorum, o konserde olup da burada olan konuklarımız aramızda varmış, bir hayli varmış vallahi. Ama ne güzel geceydi, değil mi? Bu akşam daha da güzel olacak. Onu daha da aşacağız.
Saygıdeğer hanımefendiler, çok değerli beyefendiler, değerli hemşerilerim, değerli kardeşlerim. Öncelikle kültür sanat etkinlikleri çerçevesinde düzenlemiş olduğumuz bu güzide geceye teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Eller gece ben gündüzüm, yar gözleri üzüm üzüm. Eller gece ben gündüzüm, o göz.